Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, mister P'nin kostümünü alacağız. Arkadaşlar otuz da otuz taşlık üç tane kostüm var. Şöyle göstereyim. Hangisini alalım? Benta Shelly mi? Rock Yıldızı Colt mu? Ajan P mi? Bence Ajan P. Gelsin mi? Bas. Bastım. Ajan P. Hemen Ajan P ile bir el atalım. Bakalım uğurlu gelecek mi Ajan P? Kastı. Abi çok kasıyor. Hiç kimse gelmiyor. Ben ne yapayım? Zaten oynayamıyorum bununla. Çok kasıyor arkadaşlar. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Keşke buna girmeseydim. Hep savaş topu kasıyor. Abi kasıyor be ya, ben ne yapayım? Bak nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Panta. Keşke buna girmeseydik ya.
Savaş topunu boş ver şimdi. Neye girelim? Hesaplaşmaya girelim. İlk el mağlubiyetle geçti ya. Hadi hadi. Aha Piper. Bot gibi oynama lan. O ne biçim motorlar öyle? Oğlum bir şey yap ya. Ya salak ya. Ya vallahi salak engelli ya. Arkadaşlar bir el kazanıp öyle bırakacağım. Hadi güzel oyna. Adam mıdır nedir? Arkadaşlar şöyle maçın ortalarına doğru ben açacağım hemen videoyu. Evet arkadaşlar, hesaplaşma kaldık, bakalım ne olacak. Biz bunları yer bitiririz. Şunu şöyle atalım. Çabuk hadi hadi. Evet. Kazandık be. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.